Ne güzel kıyafetlerle çıktınız karşımıza hocam böyle. Efe.
Kesinlikle öyle. Zaten bu kıyafeti özellikle giyiyorum çünkü bu kıyafet Zümrüt Anka kıyafeti Sayın Hocam. Arzum Hocam,
Buyurun hocam.
bunun Zümrüt Anka kıyafeti olduğunu bize, bizi izleyenlere anlatayım.
Tabii ki hocam.
Değerli dostlarımız, Zümrüt Ankalar Kaf Dağı'nda yaşar ve göze görünmezler. Kendileri istedikleri zaman göze görünürler. Önce bulut olurlar, sonra kartal olurlar. Yere iki metre yaklaşınca efe olurlar. Efelerin dansına bakın. Zümrüt Anka kuşunun dansı. Efe'nin, değerli dostlar, fuları, Zümrüt Anka'nın boyun tüyleri. Efe'nin, bakın kanatlarını görüyor musunuz? İşte Zümrüt Anka'nın kanatları bunlar. Zümrüt Anka'nın yeleği bu. İnsanlara eğlenmeyi öğretirler. Ve bazen Zümrüt Ankalar Akşemseddin Molla Gürani Hüsrev Paşa şekline girerler. Büyük fetihleri gerçekleştirecek olanlara eğitim verirler. Bazen Zümrüt Ankalar Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olur. Anadolu'yu kurtarır. Bazen Zümrüt Ankalar dünyaya yeni bir bilgi getirir. İşte bugün karşınızda o yeni bilgileri size sunmak için buradayım. Sayın Hocam, biz yedi yıldır dünyaya Zümrüt Anka bilgilerini sunuyoruz. Türkiye'de pek çok şehrimizde eğitim verdik. Kore'de, Kazakistan'da, Rusya'da, Can Azerbaycan'da, Almanya, Fransa, Belçika'da, Cezayir'de, Amerika'da, Peru'da pek çok ülkede gittik, eğitimler verdik. Tüm eğitimleri Facebook kapalı gruptan ben canlı yayınladım. Siz izlediniz çoğunu. Sonra canlı yayın bitince videoyu silmedim. O videolar orada kalıyor. Tam yedi yıllık videolarımız var Facebook kapalı grupta. İşte Zümrüt Anka bilgilerini almak isteyen birisi size şunu söyleyebilir. Arzum hocam, beni Refik Korkmaz'ın Facebook kapalı grubuna dahil et diyebilir. Hemen siz onu dahil edin. Siz bizim eğitmenimizsiniz. Facebook kapalı grubuna dahil olmak isteyen herkesi dahil edersiniz. Bu geçmişteki yedi yıllık videolarını izler, en güzel şekilde konuyu öğrenir. Peki ben ömrüm boyunca eğitimler vermeye devam edeceğim. Ömrüm boyunca vereceğim eğitimleri de bedava izleyecek. Ayrıca onlar için bir ücret ödemeyecek. Ve eğitmenlik sertifikası alacak. Bir de uluslararası geçerli bir sertifika. Çünkü dünyada sadece bir tane bilinçaltı sembol dili var. Öbürleri hepsi yalan ve diğerleri hırsız. Sadece Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili eğitimler, o da iki bin on sekizde patentini aldı. Eğitimimiz Allah'a şükür o kadar değerli ki en az otuz bin tane hırsızı çıktı. Olsun, onlar mahkemede bana ödeyeceği tazminatlarını arttırıyorlar. Ve kopyalar beni daha iyi yaşatıyorlar. iki bin on sekizde patentimizi aldık. Dünyada tek bir bilinçaltı sembol dili eğitim var. Adı Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimi. Ve ben bütün eğitimlerimi yüz yüze verirken aynı zamanda Facebook kapalı grubundan canlı veriyorum. Canlı yayın bitince videoları silmiyorum. yedi yıldır verdiğim bütün videolardan eğitimleri izlersiniz. Gelecekte vereceğim bütün eğitimleri yine canlı izlersiniz. Onların videolarını da silmeyeceğim için hepsi kayıtlı kalacak. Tekrar tekrar izlersiniz. Bir günde eğitmenlik sertifikanızı alacaksınız. Eğitmenlik sertifikanız üç beş yıl sonra bitmeyecek. Ömür boyu devam edecek süresi. Patentli, yasal, uluslararası geçerli eğitim. İşte bizim bir modülümüzün fiyatı iki bin lira. Toplam on iki modülümüz var. on iki modülü de alabilirsiniz. Birkaç modül de alabilirsiniz. Değerli dostlarımız, eğer eğitimlerimizi Facebook kapalı gruptan hemen şu anda, şu saniye almak isterseniz Arzum Akbulut hocamı arayın. Hemen sizi Facebook kapalı gruplara dahil etsin. Sayın hocam, lütfen iletişim bilgilerimizi söyleyin, size arasınlar, katılsınlar.
Evet, Instagram iletişim sayfam zaten belli. Arzum otuz beş yetmiş altı, telefon numaram sıfır beş yüz otuz altı üç yüz yetmiş altı sıfır dört otuz bir numaralı telefondan bana u-, ulaşıp Refik Korkmaz eğitimlerine dahil, e, edebilirim sizi.
Çok güzel. Haydi gelin demin anlattıklarımı soru cevap şeklinde götürelim. Bir kişi Facebook kapalı gruba girdiğinde bugüne kadarki verdiğim bütün eğitimleri izleyebilir mi?
Evet.
Bundan sonra ömrüm boyunca vereceğim o modülün bütün eğitimlerini Facebook kapalı gruptan canlı izleyin.
Evet.
Bizim sertifikamızın süresi bir yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl mı, ömür boyu mu?
Ömür boyu.
Patentli eğitim ve patentimizi iki bin on sekizde aldık değerli dostlarımız. Şu anda Arzum Hocam hangi haklara sahipse bizim eğitimimizde, siz de onunla aynı haklara sahip olacaksınız.
Kesinlikle.
Sayın Hocam, Allah'ını seversen biraz düşün. Hiç ömür boyu bir eğitimi iki bin liraya duydunuz mu siz?
Hayır. Bir tek sizde.
Bir de hiç, hiç ömür boyu sürecek bir eğitim de duydunuz mu?
Sizde sadece var. Başka kimseden duymadım ben hocam.
Allah razı olsun.
Ve sizin her eğitiminiz, her eğitiminiz bir modül aldı diyelim. Ben kendi şahsıma söyleyeyim. Her modülünüzde varım zaten. Ee, bir modülü alan bir insan tek bir e, eğitimde kalmıyor. Kaç tane bir e, modülde eğitim varsa on tane, on defa mı yayınlandı o modül diyelim, yirmi defa mı, o yirmisine de katılma imkanınız var arkadaşlar.
Aynen. Hatta ömür boyu binlercesini tekrar tekrar hepsini izleyeceksiniz.
Evet.
Sayın Hocam lütfen telefon numaranızı söyleyin. Kaydetmek isteyenler şimdi belki kalem almıştır ellerine.
Evet, Arzum Akbulut sıfır beş yüz otuz altı üç yüz yetmiş altı sıfır dört otuz bir numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz.
Sayın Hocam çok güzel bir sohbet oldu. Zümrüt Anka'yı tanıttık. Zümrüt Anka bilgilerine nasıl ulaşacaklarını anlattık.